Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Fox TV'nin Yasak Elma dizisinden sonra fenomen olmayı amaçladığı dizi Kirli Sepeti adlı dizi resmen başlıyor. Fragman yayınlandı. Kirli Sepeti dizisinin fragmanını izleyenler nasıl buldunuz? Fikir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. İlk belirlemelere göre dizinin ana konusu ben zengin fakir ayrımı olduğunu düşünüyorum. Sizce böyle bir dizi tutar mı yoksa erken final mi olur? Fikir ve düşüncelerinizi belirtin arkadaşlar yorumlar kısmında. Ayrıca Kirli Sepeti adlı dizinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan, Melisa Döngel, Serkay Tütüncü, gerçekten bence bir araya gelmesi zor olan bu grup bir araya toplandığını belirtmek istiyorum. Kirli Sepeti dizisinin çekimleri başladı diyebiliriz. Dizimiz Eylül ayından itibaren yayın hayatına girmesi bekleniliyor arkadaşlar. Ben Eylül'ün ikinci haftası Kirli Sepeti adlı dizinin yayın hayatına gireceğini düşünüyorum. Peki kimler Kirli Sepeti adlı diziyi izleyecek? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Kirli Sepeti adlı diziye ait yeni detaylar geldikçe buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Daha sonra ise yeni oyuncu kadrosu diziye dahil olacaktır arkadaşlar. Sizler bu tarz videolar devam etsin istiyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın. Kirli Sepeti'ne ait detayları buradan ilk önce sizler haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.